Kısa bir aranın ardından haberde sağlıkta her pazartesi olduğu gibi yine gökyüzü ve yıldızların hareketlerini konuşacağız. Yeni haftada bizi neler bekliyor? Negatif düşünceleri pozitife çevirmek için nasıl düşünmeli ve davranmalıyız? Konuğumuz kişisel gelişim uzmanı Anıl Can. Tüm bu soruların yanıtını kendisinden öğreneceğiz. Günaydın diyelim, iyi haftalar dileyerek başlayalım sohbetimize. Hoş geldiniz.
Aynen öyle, hoş bulduk. Günaydın herkese. Mükemmel bir hafta daha başlamış bulunmakta olsun inşallah. Bol bol pozitif ve iyi gitsin.
Şimdi sizin yayınımıza geleceğinizi öğrenen etrafımızdaki insanlardan şöyle talepler geliyor. Şimdi evet, haftalık burç yorumları çok belki klasik oldu ama insanlar da merak ediyorlar.
Değil mi?
<laughs> Açıkçası merak ediyorlar.
<laughs> Onu ben de çok fazla yaşadım. Çok fazla bizim Facebook sayfalarımıza falan da fazlasıyla yazılıyor. İnternette de çok fazla yazılıyor. Devamlı bir burç yorumu isteniyor. Yapabiliriz yani.
Yani hani genelleme üzerinden de gidebiliriz.
Hı.
Nasıl bir haftaya giriyoruz? Gökyüzü hareketleri en çok hangi burçlar üzerinde olumlu olacaktan <laughs> başlayabiliriz.
<laughs> Tabii ki de başlarız. Yani en güzeli şöyle, hemen bakacak olursak Ay Oğlak Burcu'nda şu anda. Ay Oğlak Burcu'ndayken haftaya başladık. Ay Oğlak Burcu'ndayken biraz daha bize sabitlik, biraz daha net, ayağı yere basan, ne yaptığını bilen, iyi planlayan, iyi yönetebilen bir gün, bir haftaya başlangıç süreci bekliyor. Bu süreçte bunları gösteriyor. Bu süreçte biraz daha havailikten kurtulup biraz daha gerçekçi olacağımız, biraz daha gerçekleri konuşabileceğimiz, biraz daha realistik olabileceğimiz bir hafta içerisindeyiz aslına bakarsanız. Özellikle bu pazartesi ve salı günleri her gün biraz daha gerçekçi, biraz daha ayağı yere basan kararlar ve fikirler alabiliriz. Özellikle bugünlerde yapılacak olan sözleşmeler, iş kararları, ev alma kararı, evlilik kararları çok daha ayağı yere basan ve net bir karar olacaktır ve uzun süreli hayatınıza yansıyacaktır olumlu olarak. Bu çok güzel bir etki. Bunu fazlasıyla kesinlikle değerlendirin. Bugün ve yarın yapılacak olan toplantıları vesaireleri değerlendirirseniz her geçen gün daha da iyi bir etkileşim haline girersiniz. Gece Ay ile Kiron arasında bir kavuşum meydana geldi ama bu biraz daha tabii gece uyanıkları yakaladı tabii ki de etki olarak. Bu haftaya baktığımız zaman Merkür Retro'muza veda ettik biliyorsunuz ki artık Merkür Retro'muz biraz daha rahat ve temiz.
Ama Merkür bir süre girmeyecek hayatımıza, değil mi?
Bir süre daha yok yani herhangi bir etkisi olmayacak. Merkür Retrosu da çok da kötü değildir aslında bakarsınız. Ben severim arada. Çünkü neden? Merkür Retrosu da hayatımızda aslında birçok şey değiştiriyor ve düzeltiyor. Kaçırmış olduğumuz fırsatları tekrardan bize sunuyor. Ve tekrardan biz o fırsatları ve konumları iyi bir şekilde değerlendirip kullanabiliyoruz.
Bununla beraber Merkür Retrosu da düzeldikten sonraki süreçte de yeni kararlar alma, yeni fırsatları değerlendirme gibi süreçlerinde önüne gidebiliyoruz. Bunlar çok güzel bir süreç içerisinde ilerliyor. Bunları da iyi değerlendirmek lazım tabii ki de. Bununla beraber haftaya baktığımız zaman 14 Şubat haftasıydı.
Hı hı.
Sevgililer Günü ile ilgili geçen haftada söyledim. Biraz gergin, ayrılıkların duyulabileceği bir haftaydı. Dün gece bir yayın yaptım ve mesajlar yağdı. İşte ayrıldım, sevgilimden ayrıldık, işte ilişkilerimiz bitti, çok kötü durumdayız, tekrardan barışma var mı yok mu vesaire. Hani bu tarzda konumları da fazlasıyla duyduk bu süreç içerisinde ama Merkür Retrosu'nda verilmiş bazı kararlar tekrardan retro döngüsü düzeldikten sonra gözden geçirilir.
Hı.
Tekrardan acaba mı denir. Benim mesela birkaç tane bir tane ortaklığım vardı. Adamların hepsi beni aramaya başladı ve özür diliyorlar şu anda. Yani bu süreç yarım kalmış olan veya haksızlığa uğradığınız veya yanlış olan birçok ritüelde Merkür Retrosu da düzeldikten sonra aslına bakarsanız o fırsatlar tekrardan önünüze gelir. Özür dileyen insanlar çıkar. Tekrardan hayatınızda kaybettiğiniz, bıraktığınız insanları da tekrardan hayatınıza geri döndüğünü görürsünüz. Kabul edip etmemek tabii ki de size kalmış bir süreç içerisinde. O ayrı mesele. Bu haftaya baktığımız zaman <clears throat> Özgecan olayı oldu biliyorsunuz ki.
Evet, sormayın.
Öncelikle o olayı kesinlikle kınıyoruz ve çok üzücü bir olay.
Evet, gerçekten.
Gezegen açılarıyla da ilgili zaten süreçlere baktığımız zaman bu tarzda vahşice kötü durumları da zaten işaret ediyordu. Bununla ilgili evet belki toplanma, halkla ilgili böyle bir gerginlik vesaire durumda söz konusu olabilir ama bu gerginlik herhangi bir olumsuz döngüye sebep olmayacak diye düşünüyorum.
Bu bir tepki, bu bir tepki çünkü.
Aynen. Tepki ve ülkece yapılacak olan bir tepki.
Aynen öyle.
Olumsuz böyle bir ayaklanma, ayaklanmayı bastırma vesaire bu tarzda böyle garip bir şeyler olmayacak diye düşünüyorum bu süreçte.
Hı hı.
O konuda içlerimiz ferah olsun. Kesinlikle de destekliyoruz da zaten.
Evet.
Bununla beraber bu hafta içerisinde tekrardan ekonomiye dönersek mesela ekonomiyle ilgili olan süreçlerle ilgili dolar ve euronun artabileceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Petrol fiyatlarının büyük ihtimalle zam gelecek. Bu hafta sonuna veya pazartesiye nazaran bir zam 10 kuruş, 15 kuruş bu tarzda bir zam gelebilir bu süreç içerisinde ekonomik olarak böyle bir biraz daha altın düşebilir belki ama euro dolarda bir artış durumu söz konusu olabilir diye düşünüyoruz. Bu güzel bir süreç. Yatırım yapmak için iyi bir süreç değil. Geçen haftalarda sizi programda da söylemiştik. Borsa çok riskli diye.
Hı.
Takip ettiğinizi bilmiyorum ama Yunan borsası çok ciddi zarar ettirdi.
Evet.
Türkiye'de de birkaç tane borsadaki fonlar çok zarar ettirdi. Hani ciddi anlamda risk vardı. O risk hala devam ediyor. Borsaya devam edecek olan insanlar ben bu parayı koyuyorum ama kaybetmeyi de göze alıyorum diyorsa koysun. Ama o para onun hayatı için önemli bir şeyse gerçekten ya çeksin ya da sabit bir şekilde tutsun, değerlendirmesin.
Ne zamana kadar peki sabit bir şekilde?
Yaklaşık haftaya kadar. Haftaya kadar aynen öyle.
Önümüzdeki haftaya kadar.
Çok risk almadan bildiği yönde ilerlerse, kullanırsa ekonomisine herhangi bir zarar gelmez ama ya böyle bir tüyo aldım buna bir yatırım yapayım süreci onun için riskli olabilir. O yüzden bunlara dikkat edelim. Geçen haftalar uyardık.
Hı hı.
Dinleyenler de olmuş, dinlemeyenler de olmuş. Dinlemeyenler de bize de yazdılar bol bol, işte Anıl Bey keşke dinleseydik, işte bayağı kötü duruma geldi durumumuz diye. İşte ama dikkat etmek lazım. Astrolojik döngüler gerçekten önemli. Çünkü global anlamda astroloji dünyayı inceliyor ve biz Türkiye haritasında incelediğimiz zaman Avrupa ülkelerine ve Amerika'ya nasıl bakıyoruz, nereye gidiyor Türkiye, bunları incelediğimiz için hep o süreçte bu tahminleri yapabiliyoruz. Ama Türkiye ekonomisi mesela her geçen gün güçlenecek. TL'ye yatırım bile daha fazla kazandırabilir bu süreç içerisinde ilerleyen zaman dilimlerinde, bilginiz olsun. Güzel bir hafta.
Güzel bir hafta.
İlişkilerle ilgili, toplantılarla ilgili. Çarşambadan sonra üstlerle yaşanan tartışmalar, problemler ön plana gelebilir. Bunlarla ilgili esnek davranmamız gereken bir haftadayız yine tabii ki de.
Hı hı.
Daha çok böyle üstler sizi bu sefer hani etki altına bırakmaya, yönetmeye, baskı kurmaya çalışabilir.
Hı.
Çalışanların da bu süreç içerisinde biraz daha böyle esnek olup ya bu bir süreç deyip geçiştirmesi gereken bir döngüdeyiz. Yoksa ciddi anlamda böyle bir gerginlikler de iş hayatında yaşanabilir. Perşembe, Cuma günü yapılacak olan sözleşmelerde de yine iyi ve olumlu açılar var. Onları değerlendirirlerse uzun süreli yine kazançlı ve bereketli bir iş döngüsünde yakalamış oluruz yani ekonomik olarak.
Şimdi insanlar tek tek bir şey bekliyorlar belki ama aslında genel olarak da durumu özetlemiş.
Bu genel olarak bütün burçların etkili. Yani bunu hep söylüyorum. Bu tek bir burca yaptığı etki değil. Genel olarak tüm yapılan, yani tüm herkese etki edecek olan süreç. Bana da edecek, size de edecek bu süreç içerisinde.
Hı hı.
Eğer günlük yorum diyorsanız ben hemen şuradan haritamı açayım. Ve bugün neler var neler yok ufak ufak değineyim isterseniz yani. Günlük isterlerse. Yani öyle istiyorsanız bilmiyorum.
Kısaca alırsak, yani hani aslında özetledik ama eğer şöyle yapalım, vaktimiz kalırsa o kısma girelim isterseniz.
E tabii. Tamam, olur olur. Tabii ki de.
Pozitif düşünmeyi, çünkü belki de bu çok daha önemli.
Hı hı. Tabii ki de.
İnsanın pozitif düşünmesi, pozitif bakabilmesi, güne pozitif başlaması, hayatını o şekilde, değil mi?
Hı hı. Hı hı. Benim gibi.
<laughs> O şekilde devam ettirmesi önemli.
<laughs> Evet.
Bunu yapabilmek kolay mı ya da insanın bunu yapmasını sağlamak nasıl oluyor?
Aslına bakarsanız bu bir karar. Eğer siz pozitif bir dünyaya adım atma kararında gerçekten değilseniz, vereceğim hiçbir çalışmayı doğru bir biçimde uygulamayacaksınız. Ve hiçbir zaman gerçek anlamda pozitif alana geçemeyeceksiniz demektir. O yüzden bir karar vermeniz gerekiyor. Kurban psikolojisinde kalıp her gün trafiğe mi laf edeceksiniz? Her gün sabah kalkıyor olduğunuz için mi laf edeceksiniz? Az uyudunuz diye mi şikayet edeceksiniz? Az kazanıyorsunuz diye mi şikayet edeceksiniz? Veya işte ilişkileriniz için mi şikayet edeceksiniz? Yoksa trafikteyken bundan keyif mi alacaksınız? Trafikteyken bir şeyleri düşünmek için bir fırsat mı vereceksiniz kendinize? Yoksa her pazartesiye harika bir haftaya uyandığınıza inanarak mı kalkacaksınız? Burada bir seçim var. Bu seçimlerden birini yapmak zorundayız. Yani karar vermek zorundasınız. Ya gerçekten artık o yükleri, o bahanelerin hepsini bir kenara atmalısınız ya da gerçekten hiç bu işe girmeyin.
<laughs> Hiç bulaşmayın diyorsun.
<laughs> Hiç bulaşmayın.
<laughs>
Neden?
Buradaki sıkıntı şu. Gerçekten adım atmadığınız zaman pozitif düşünmeye çalışırsınız. Birkaç gün etkili olur. Ardından ama tekrar düşmeye başlarsınız. Bu sefer size sendrom yaratılır. Ben pozitif de düşünüyorum ama benim hayatım düzelmiyor. Kesin bende başka bir şey var. Ben her şeyi pozitif düşünüyorum.
Böyle bir
Her şeye pozitif de inanıyorum ama baktığım zaman hep böyle bir problem var. Sıkıntı var.
daha dibe çeken bir durum oluşur değil mi?
Hep pozitif düşünce falan işe yaramıyor dersiniz. Ama aslında bu bir gerçek değildir. Etkileşim yasası, çekim yasası, manyetizm, bunların hepsi çok önemli süreçler. Kuantum alanları, yani dini kaynaklara baktığınız zaman da zaten Allah'ın da söylediği şey, ne istiyorsan iste diyor benden ve ben sana onu vereyim diyor. Bu bütün dinlerde söylediği, bütün eski mistik kaynaklarda da, ezoterik bilgilerde de var olan bir süreç. Allah, Tanrı hep var ve benden isteyin süreci var. Demek bu hayattan istemeyi bilmemiz gerekiyor. En büyük danışanlarımla çalıştığım şeylerde, özellikle holding sahipleriyle çalıştığım süreçte şu var. Adamlar ne yapmak istediklerini bilmiyorlar. Bir akış var. Her gün kalkıyor, işe gidiyor, geliyor, para kazanıyor, evine gidiyor, karısına gidiyor, yemeğini yiyor, uyuyor, kalkıyor.
Bir döngü devam ediyor.
Başka hayatta ne ideali var, ne hedefi var, hiçbir şey yok. Adam tek ideali işim tıkırında gitsin yeter.
Para kazanayım bir şey.
Ve bu onu mutlu etmemeye başlıyor. Çünkü artık tek bir ritüel halinde. İşte burada hedefler çok önemli. Pozitife geçmek için öncelikli olarak var olduğunuz durumdaki bütün şartları hayatınıza kabul etmeniz gerekiyor. Hastaysanız evet ben hastayım demeniz gerekiyor. Evet ben hastayım ama bunu değiştirebilirim mi? İnandığınız takdirde gerçekten artık birçok şeyi de rezonansa uygun bir şekilde değiştirebiliyorsunuz. Doldurdum. Şöyle düşünün. Kendinizi bir akü gibi düşünün. İçsel bir akü, kalbinizi, kalp bölgenizi, göğüs bölgenizi bir akü gibi düşünün. Olumsuz düşünceleriniz hepsi negatif yönde bir yaratımla şarj olmaya başlıyor. Pozitif yaptığınız düşünce, uygulamalar, düşünce tarzları, inanışların hepsi de pozitif anlamda tekrardan bir şarj oluyor. Ve ona göre bir aura yayıyorsunuz, manyetik alan yayıyorsunuz. Manyetik alan %100 gerçek olan ve bilimsel olan bir şeydir bu arada. Hani var olduğunu sandığımız bir şey değil. Aurada %100 olarak kanıtlandı ve bu bir gerçek. Hani bir çekti beni, hani enerji aldım falan vardır ya, o onlarla ilgili birazcık.
Tamam, evet, evet. Evet.
Ve siz pozitif doldurduğunuz zaman bu sefer manyetik alanınıza pozitif şeyler yerleştirmiş oluyorsunuz ve otomatikman o tarzdaki şeylerle karşılaşmak zorunda kalıyorsunuz. İki tane sanatçı var. Mükemmel sesi var, harika bir görünümü var, çok başarılı ama hiçbir yere gelemiyor. Bir tane sanatçı var, gerçekten çok kötü bir sese sahip, sese sahip bile değil. Az buçuk görünüşü var, eğitim yok ama mükemmel yerlere gelebiliyor. Bunun anlamı ne?
Ki görüyoruz.
Tabii ki görüyoruz da.
<laughs>
Bunun anlamı ne? Neden böyle bir süreç oluyor? Çünkü mükemmel olan kendini devamlı eleştiriyor. Ve kendini negatif duygularla tıkıyor. İşte yapabilir miyim? Olur mu? Olmaz mı? Ne olur? Ne biter?
Diğerinde de cahil özgüveni, aynen cahil cesareti ve cahil özgüveni var ve yaratımı şu: ben yaparım, ben başarılıyım, benim sesim süper diyor.
Cahil cesareti derler ya. <laughs>
Ve bu noktada gerçekten yarattığı o manyetik alan, o pozitif şarjı nasıl dolduruyor? Pozitif dolduruyor, özgüvenle dolduruyor. Ben başarılıyım, ben güçlüyüm, ben yaparım, bana her şeye gelir diyor ve yapımcılar bile ya sen gel diyor.
Bazen çok acayip sonuçlar da çıkabiliyor ortaya ama.
Aynen öyle. Hayır, o ayrı tabii canım, o kadar da değil ha. Hani bakıyorsun yapımcı ya da işte sponsorlar falan gerçekten sesi kötü olanı seçiyor. Ve star haline geliyor falan. Yani bu tarzda şeyleri çok yaşayabiliyoruz.
Görüyoruz hani programlarda da bir takım yarışma programlarında da senin ışığın var diyor mesela.
Tabii ki de. Tabii.
O bir güvenle etrafa öyle bir enerji veriyor.
Tabii ki de. Aynen öyle. İşte bu nokta çok önemli. İçinizi nasıl şarj ediyorsanız dışarıya da onu vermeye başlayacaksınız. Ve biz kişisel gelişimde hep şunu söyleriz. Sen kendini değiştirdiğin zaman dünyanın değişmeye başlar. Çünkü insanların davranışlarını değişmeye başlar. İnsanların sana verdiği tepkilere karşı verdiğin tepkilerin değişmeye başlar ve böylelikle daha mutlu ve huzurlu olursun deriz.
Hı hı.
Ama buna benzer noktada da şu var. Manyetik alanını kuvvetlendirdiğiniz zaman, pozitifle şarj ettiğiniz zaman bu sefer size davranan insanları da olumlu yönde değiştirebilirsiniz. Yani kişisel gelişimde her ne kadar kişi kendine odaklı, kendini değiştirme odaklıysa yine manyetik alan teorisinde de kendinizi geliştiriyorsunuz, düzeltiyorsunuz. Ama bu manyetik alan etrafınız otomatikman zaten olumlu.
Etrafımıza bir şekilde.
Ben sizle eğer devamlı kavga ediyorsam, sorun yaşıyorsam, manyetik alanımı şifalandırdığım zaman, düzelttiğim zaman, güçlendirdiğim zaman bir anda bana karşı olan bütün davranışlarınız değişmeye başlıyor.
Hı hı.
Bir anda sempati duymaya başlıyorsunuz. Bir anda iyi davranıyorsunuz. Bir anda birbirimize gülümsemeye başlıyoruz ve o süreç değişmeye başlıyor. Aynı şey para için de geçerli. İnsanlara en çok çalıştığım, holding sahiplerinde bile çalıştım, ünlülerle de çalıştım, hep şu var. Gelecek kaygısı, param yok, parayı kaybedeceğim. Bugün var yarın yok korkuları. İşte çok zor kazanırım ama çabuk kaybederim inançları.
O çok yaygın artık hani çekirdek inançlar, doğru.
Çekirdek inançlar. O çekirdek, yani ben canlı yayın yaparken bir gün şey dedim. Biri bağlandı ve canlı yayına şey dedim. Yani ne kadar kazanırsanız kazanın zaten ona göre gidiyor dedim. Ben bir bolluk koçuyum ve bereketli çalışan bir insan <laughs> olarak hani İngiltere'de şirketlere, holdinglere eğitim veriyorum vesaire ve bunu söyledim. Ve yani bu Haziran ayında oldu. Bilinçaltında böyle bir şeyin var olduğunu ve ortaya çıktığını hemen yakaladım onu. <laughs> Koluma yazdım canlı yayındayken böyle bir cümlem var diye ve bunu düzeltmeye başladım. Hakikaten de baktığım zaman para kazanıyordum.
Ne kadar kazanırsan kazan o kadar gidiyor.
Evet, iyi konuma da ilerliyorum ama hakikaten de ona göre giderim vardı. Bunu fark ettim ve dönüştürdükten sonra hayatımda her şey birikime dönüşmeye başladı. Yani benim bile bilinçaltımda bilmediğim bazı kodlar var.
Çekirdek inançlar var. Doğumdan gelen, astrolojik döngülerden gelen, aileden gelen, dizilerden gelen, rüyalardan gelen, okuduğunuz kitaplardan gelen, artık neyse.
Kitaplardan. Bir de insanlar çok telaffuz ederek birbirini de çok etkilediğini düşünüyorum ben.
Tabii, tabii.
Arkadaş, eş, dost falan.
Tabii ki de.
Aman ne kadar kazanılsa o kadar gidiyordan girip elinin kiridir.
Aynen. Para elinin kiridir işte bilmem nedir falan.
<laughs>
O süreçler işte hep olumsuz. Onlardan ne yapıyoruz? Uzak duruyoruz. Bu çok önemli. Eğer hayatınıza parayı, bereketi çekmek istiyorsanız çekirdek inancınızı yakalamak zorundasınız.
Hı hı.
O çekirdek inanç değişmek zorunda. Yani tekrar da olumluya. Ödev vereceğim. Arkadaşlarınızla konuşurken, görüşürken dikkat edin.
Hı hı.
Aman işte hayat da böyledir dediğiniz her şeyi not alın. Negatif olanı. İşte aman zaten para çok zor kazanır. Aman zaten işte kariyer böyle olur. Şöyle olur. Aman zaten Türkiye böyle. Aman zaten ekonomi böyle. Neyse artık. İşte hayat zaten çok zor. İşte zaten işte tekstil firma şeyimiz var. İşte tekstil çok kötü gidiyor Türkiye'de falan gibi cümlelerinizi hepsini tek tek yazın. Bir bakın. Ne kadar çok olumsuz yaratıyorsunuz. Olumsuz yaratımlarınızı görün. Bir hafta bu negatifleri bir yazın. Bir haftanın sonunda o defteri açın ve bir bakın ne yazmışsınız ve hakikaten nasıl bir hayat yaşıyorsunuz bir görün. Oradaki inançlarınızla, söylediklerinizle orantıda zaten bir hayat yaşıyorsunuz.
Hı hı.
Ardından bir hafta sonraki o süreçte o cümlelerin aynısının tersini yazmaya başlayın. Hayat çok zordur diyorsanız tam tersi. Hayat benim için çok kolay. Ben çok rahat para kazanıyorum. Tekstil firmaları kötü gidebilir ama benim tekstil firmam harika gidiyor deyin mesela. Bu şekilde kodları da yazın. Bir haftada gerçekten bu inancı benimsemeniz lazım.
Hı hı.
İnanç olmadan istediğiniz kadar düşünce yapın. Düşünce sizi harekete geçirmez.
İnanmanız gerekiyor değil mi?
İnanç sizi harekete geçirir. Bu çok önemli. Düşünürsünüz, ona karşı hissiyat beslersiniz, o hisse inanırsınız ve o zaman harekete geçersiniz. Kuantum alanında öyle çalışır, o yüzden böyle çalışın.
Bu arada bu <laughs> konu üzerine hatta burçlarımız da vardı söyleyecek ama süremizin sonuna geldik ne yazık ki. Önümüzdeki hafta ama öyle bir şey yapalım sizinle.
Tamam, önümüzdeki hafta burç yorumlarımızı hepsini tek tek yapalım. Kısa kısa hepsine değiniriz.
Evet.
Hepsiyle ilgili de bilgileri de veririm zaten. Can Astroloji bizim Facebook sayfamız var. Oradan da zaten günlük yorumları, haftalık yorumları da takip edebilirler.
Takip edebilirler. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza, ayağınıza sağlık.
Teşekkürler. Harika haftalar diliyorum herkese.
Evet, şimdi bir ara vereceğiz.